Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, NATO Genel Sekreterinin ve İsveç Başbakanı'nın olduğu fotoğraf karesi. Sayın Miş, nasıl yorumlarsınız bu fotoğraf karesini? Cumhurbaşkanı Erdoğan oldukça rahat ve pozitif görünüyor. Genel itibariyle rahat diyebiliriz. Neler söylersiniz?
Şimdi tabii burada e, Türkiye'nin NATO içerisindeki konumu açısından baktığınızda NATO'ya en fazla katkı veren ülkelerden birisi Türkiye ve aynı zamanda da İsveç'in üyeliği sürecinde de Türkiye çok e, rahat bir yerden meseleye bakıyor. Çünkü şöyle e, çerçevelendirelim. Türkiye'nin NATO'ya üyeliğini işte elli ikiden itibaren aldığımızda hiçbir zaman NATO'nun genişlemesine, dönüşümüne, yeni üyelerin girmesine karşı çıkmamıştır. Prensip olarak bunu, e, bu iyi niyetini, tutumunu geçmişten bugüne hep göstermiştir. İsveç, İsveç ve Finlandiya meselesinde ise şöyle bir durum ortaya çıktı. Yani Ukrayna-Rusya savaşının ardından İsveç, e, İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği gündeme geldiğinde Türkiye dedi ki yine prensip olarak biz buna karşı çıkmayız. Ancak dedi e, bu iki ülkede işte terör örgütleri var. Bu iki ülkenin dış politikada çeşitli kararları var. Bunlar benim ülkem açısından kabul, kabul edilebilir şeyler değil. Dolayısıyla önce bu iki ülkenin e, Türkiye'ye yönelik olarak Türkiye'nin güvenlik endişelerini, kaygılarını, tehditlerini gidermesi lazım dedi. Bunu net olarak ortaya koydu.
Evet.
Ardından Türkiye'ye hem Finlandiya'nın hem İsveç'in üyeliği ile ilgili geçen yıl Haziran Madrid zirvesine kadar bir baskı uygulanmaya çalışıldı. Türkiye'de Madrid'de, Madrid zirvesinde dedi ki o zaman gelin bir masanın etrafında oturalım.
Hı hı.
Ee, İsveç, Finlandiya, NATO ve Türkiye bir masanın etrafında oturdu ve bir mutabakat imzaladı. Net olarak, yazılı olarak hem NATO'nun hem Türkiye'nin hem de bu iki ülkenin imzasının olduğu bir mutabakat imzaladı. Dedi ki o mutabakatta en net olarak siz özellikle İsveç'e yönelik olarak Türkiye'ye dair silah ambargolarını kaldıracaksınız. İki, ülkenizdeki terörün finanse edilmesi, terörün övülmesi, teröre insan kaynağının sağlanması başlıkları başta olmak üzere e, terör örgütleri sizin ülkenizde çok rahat faaliyet gösteriyor. Hatta bununla da yetinmiyor. Siz devlet olarak P K K'ya, FETÖ'ye, P Y D'ye, Y P G'ye yardım ediyorsunuz. Bu e, terör örgütlerinin e, sözüm ona sivil to- sözde sivil toplum örgütleri görünümü altındaki yapılarını parlamentolarında konuşturuyorsunuz. Bunlara siz maddi e, destek sağlıyorsunuz. Bunları keseceksiniz dedi ve hatta işte her iki ülkenin zaten kendi devlet olarak P K K'yı bir terör örgütü olarak görürler ama P Y D, Y P G ve FETÖ'yü terör örgütü olarak görmedikleri için Madrid'deki zirvede e, metinde özellikle hem P Y D'nin hem Y P G'nin hem de Türkiye'deki adıyla dediler ona FETÖ'ye de benzer bir uygulama getirilecekti. Ama o günden bugüne maalesef İsveç tamam bazı adımlar attı. İşte e, silah e, ambargosuyla ilgili e, geri adım attı. Bazı yasal değişiklikler yaptı. Ama Türkiye'nin gerçekten istediği ev ödevlerini yerine getirmedi. Finlandiya yerine getirdi. Finlandiya Türkiye tarafından da e, olumlu karşılanarak NATO'ya üye oldu. Ama İsveç hem ev ödevini yerine getirmediği gibi hem somut adımlar atmadığı gibi maalesef meseleyi kendi sahasından çıkarmak için büyük ihtimal birazdan tartışacağız.
Evet.
Hem A B içerisindeki belli, belli ülkelerin Türkiye'ye yönelik olarak baskı yapmasını amaçladı. Hem de A B D üzerinden Türkiye'ye baskı yapmayı amaçladı. İşte A B D net olarak hiçbir şekilde mutabakatta ya da NATO ile ilgili doğrudan e, İsveç'in üyeliği ile ilgili olmamasına rağmen F on altı meselesini gündeme getirdi. Bunu birçok kez açıkladı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'ye, Türkiye Vilnius'taki zirveye giderken şunu net olarak görüyor. Bir, diyor ki ben e, prensip olarak NATO'nun genişlemesine karşı değilim. Hatta Finlandiya'nın üyeliğine olumlu yaklaşarak o ev ödevlerini yerine getirdiği için ben ona evet dedim.
Evet.
Ama İsveç hiçbir şekilde e, benim istediklerimin tamamını e, yerine getirmek istemiyor. Yani işte göstermelik bazı şeyler yaptı. Az önce söyledim. Örneğin e, yasal mevzuat değişikliği yaptı ama hala İsveç'te terör örgütleri çok rahat bir şekilde övülüyor. Ee, İsveç'teki yetkililer de kendileri de açıklama yaptılar. Dediler e, işte bu terör örgütlerinin e, burada belirli faaliyetler altında finans topladığını kendileri söylediler. Buna engel olmamız lazım dediler ama engel olamadılar. Öbür taraftan da hala işte P K K, FETÖ başta olmak üzere orada insan kaynağı temininde İsveç Avrupa'daki en rahat ülkelerden birisi. E bunları e, yerine getirmiyor. Yerine getirmediği gibi de son dönemde işte hatta Müslüman dünyayı da karşısına alacak şekilde e, bir şekilde işte Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına devlet gözetiminde müsaade ediyor. Şimdi Sayın Erdoğan o masaya otururken aslında bütün bunlar daha önceden alt düzeylerde görüşülen meseleler, eli rahat. Diyor ki kardeşim siz ev ödevinizi yapmadınız. Bu ev ödevi meselesi önemli. Bugün Sayın Erdoğan tam da NATO zirvesine giderken dedi ki siz bizi elli yıldır Avrupa Birliği'nin önünde bekletiyorsunuz. Niye bekletiyorsunuz? Çeşitli bahanelerle bekletiyorsunuz. İşte bin dokuz yüz altmış üçte Ankara Anlaşması'yla e, süreç başladı. doksan altıda Gümrük Birliği'ne girildi. doksan dokuzda Helsinki Zirvesi'yle aday olduk. iki bin beşte müzakereler başladı. iki bin altıda fasıllar açıldı. iki bin on altıdan itibaren fasılın, e, hiç fasılların hiçbir şekilde açılmadığı gibi bu konu tamamen durdu. Ve Avrupa Birliği bu elli yıllık süreçte Türkiye'ye yönelik olarak en çok kullandığı kavram setlerinden birisi şudur. Türkiye ev ödevlerini yapmıyor. Yaptı. Türkiye ev ödevlerini Avrupa, özellikle Doğu Avrupa'daki ülkeler falan e, Avrupa Birliği'ne üye olurken çok basit bir şekilde üye olmalarına rağmen Türkiye sürekli ödevlerini yaptı ama Avrupa Birliği sürekli yeni engeller çıkardı karşısına. Şimdi Türkiye de diyor ki siz yıllarca bize ev ödevinden bahsettiniz, Türkiye'nin yükümlülüklerinden, sorumluluklarından bahsettiniz. İsveç bir kez e, sorumluluklarını yerine getirmek için Türkiye'ye şart koştu ama siz bunu görmezden geliyorsunuz diyor. İsveç e, yakından takip ettiğiniz zaman çeşitli bahaneler uyduruyor. Türkiye diyor ki evet haklısınız bu terör meselesinde ama İsveç'in de kendi iç e, zorunlulukları var. Nedir o? İşte İsveç bilindiği gibi az önce Eray Bey de söyledi. iki yüz yıllık bir tarafsızlık meselesi var.
Evet.
Bunun nimetlerinden hep geçmişte yararlandığı için ve e, sol gelenek ağır olduğu için NATO'ya üye olmak istemeyen bir yapı var e, İsveç'te. Ve dolayısıyla da oradaki siyasi dengeler de çok e, birbirine yakın olduğu için iktidar değişimi, iktidar düşmesi bağlamında burada Türkiye'nin istediği şeyleri yapamıyoruz gibi de bir e, bahane uydurmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
E, Türkiye burada bunu hiç de dikkate almak zorunda değil. O İsveç'in kendi iç meselesi. Eğer siz e, terörle mücadelede Türkiye'nin istedikleriyle ilgili böyle bahaneler ortaya koyuyorsanız o zaman sizin siyasi liderliğinizde sorun vardır. Yani bir hükümet olarak siz Türkiye'ye net olarak istediklerini yapmanız lazım.
Bir de NATO'ya girse bile NATO'ya girdikten sonra bunu yapmayacağına dair, yani bu tarz eylemleri yapmayacağına dair, adımları atacağına dair herhangi bir e, belirti de yok.
Yine ta,
Yani İsveç çok kafasına göre davrandı bu süreçte.
Gözde Hanım, çok önemli bir yere meseleyi getirdiniz aslında. Şimdi e, Haziran'dan, Haziran iki bin yirmi ikiden bugüne tam bir yıl geçti.
Hı hı.
İsveç'in bu NATO meselesinde yapıp yapmadıklarına baktığımız zaman biz aslında e, üye olması halinde İsveç'in ne yapacağını az çok tahmin ediyoruz. Batılıların dış politika davranışlarından biz bunu biliyoruz. Örneğin Avrupa Birliği üyelik sürecinde Güney Kıbrıs Rum yönetimini bir şekilde üye yaptılar ve ondan sonra e, hiçbir şekilde Türkiye'nin bu konudaki itirazlarını dikkate almadılar ve e, Kıbrıs Rum yönetimi girmiş oldu. Şimdi biz buradan biliyoruz. Dolayısıyla da İsveç bugün işte ben iyi niyetimi gösterdim, yasal değişiklik yaptım, e, silah meselesiyle ilgili konularda geri adım attım. Bunu bir iyi niyet göstergesi olarak kabul edin. Şimdi üye olayım, bundan sonrasını e, peyderpey yaparım gibi bir şeyi Türkiye'ye söylediğinde bu kabul edilemez. Yani NATO'ya girdikten sonra zaten veto hakkını da elde etmiş oluyor e, bütün diğer üyeler gibi.
Evet.
Bunları yerine getirmez. Dolayısıyla hatta burayla bağlantılı olarak şimdi A B D'de de benzer şeyler söyleniyor. İşte Türkiye İsveç'in üyeliğine evet derse F on altıların modernizasyonu ve satılmasıyla ilgili süreçler kongreden geçebilir gibi açıklamalar var.
Ama Cumhurbaşkanı'nın biliyorsunuz bir açıklaması oldu bu F on altılarla ilgili. Bunlarla ilişkilendirilmesini doğru bulmadığını söyledi. Biden'a da teşekkür etti bu konuda destekleri için.
İşte e, tam da onu söylüyorum. Yani bir taraftan bununla hiç ilgili olmadığı halde ilişkilendiriliyorsunuz. Bir taraftan da çeşitli düzeylerde, A B D yönetiminin farklı düzeylerinde e, işte Türkiye İsveç'in e, üyeliğinin önündeki engeli kaldırsın, e, kongre onaylar falan. E, orada da bir elimizde garanti yok. Yani buna evet dediği zaman orada da bir garanti yok. Şimdi gelinen nokta şudur. Bugün Cumhurbaşkanımız e, zirveye giderken çok stratejik bir hamle yaptı. A B meselesini gündeme getirerek ve e, bunu birazdan konuşuruz, çok uzatmayayım diğer e, konukların vaktinden almamak için.
Evet.
A B D'den de e, biraz önce farklı açıklamalar yapıldı. De, dediler ki ya İsveç'in üyeliğiyle A B'nin, e, Türkiye'nin A B üyeliği birbirinden farklı şeylerdir. İyi, tamam, güzel de F on altı meselesiyle o zaman İsveç'in üyeliğinin ne e, benzerliği vardı?
Gibi bir bağlantısı var diye şey.
Dolayısıyla gerçekten hani tekrar görüntüye e, dönersek Cumhurbaşkanımızın orada eli çok rahat. E, o zirvede uluslararası alanda en deneyimli liderlerden birisi. yirmi iki yıllık, yirmi bir yıllık iktidarı döneminde onlarca kez NATO zirvesine, bu tip uluslararası zirvelere katıldı. O deneyimini de zaten görüyoruz.
Evet, peki teşekkür ediyoruz. Şimdi